Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. kuruluş yıl dönümü. 100. yılda sizlerle birlikte bayramı kutlamak ve basın toplantısı yapmak benim için büyük bir onur ve büyük bir gurur kaynağı. Bunu belirtmek isterim. 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk savaş koşullarında laik, demokratik, bilimsel eğitimin temellerini attı. Eğitim alanında çağın çok ilerisinde kararlar aldı. Bugün geldiğimiz noktada onun koyduğu hedeflerin çok çok gerisindeyiz. 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak egemenliğimizi ilan etti. Dünyada bir ilki gerçekleştirerek 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklarımıza ve tüm dünya çocuklarına armağan etti. Baş öğretmen oldu, kara tahta önünde ders verdi. Türkiye özellikle de son 18 yılda 7 Milli Eğitim Bakanı 5 sistem değişikliği yaparak Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimde gösterdiği hedeflerin çok gerisine savruldu. 100. yılda öğretmensiz okullarımız var. 100. yılda taşımalı eğitim devam ediyor. 100. yılda ikili eğitim devam ediyor. 100. yılda birleştirilmiş sınıflarımız var. 100. yılda okulsuz köylerimiz var. 100. yılda kütüphanesiz, laboratuvarsız, teknoloji sınıfı olmayan, spor salonu olmayan okullarımız var. 100. yılda üniversitelerimiz bilimden, özgür düşünceden çok uzakta. 100. yılda ücretli, sözleşmeli öğretmen ayrımı var.